Şu anda yani biraz önce yani bu, bu açıklamadan hemen sonra yapıldığını tahmin ediyoruz. Zelenski'nin bir açıklaması var ama bu e, teklifle ilgili değil, dün, dün akşamla ilgili söylüyor. Diyor ki dün gece vahşi ve acımasız geçti. Sivil altyapılar vuruldu. İşgal güçleri ambulanslar dahil her şeye saldırdı. Şimdi hemen arka arkaya gelen bu açıklamalar bu davete ilişkin e, yapacağı açıklamaların ön sözü olarak da değerlendirilebilir belki acaba.
Hı hı.
E, bu, bu teklif, bu masaya oturma teklifi diyelim ki e, Belarus'ta değil de İstanbul'da olsaydı Zelenski'nin bambaşka bir tepkisi olur muydu?
Hı hı. Hı hı. Şimdi varsayımlara dayanıyoruz. Zelenski aslında görüşme teklif etti. Rus işgali başladıktan sonra da görüşme teklif etti. Yani acaba itirazı sadece mekan üzerinden mi? Yani Belarus'ta görüşmeyelim, İstanbul üzerinden mi? Ee, şimdi Rus heyeti oraya gitmişken Ukrayna heyetinin de görüşmelere katılması ve durumun durdurulması, dondurulması beni şaşırtmaz. Böyle olur demiyorum ama şimdi taraflar arasında ciddi maliyeti yükselten bir şey var. Rusya askeri açıdan ötesinde bir bedel ödemek durumunda şu anda siyaseten. Bakın yaptırımlar ciddi şekilde artarak geliyor. Avrupalılar kendileri de ciddi maliyetlere katlanmayı göze alarak Rusya'ya bir takım yaptırımlarda uygulam- uygulamaya hazırlanmaya başlamış vaziyetteler. Yani dünya kamuoyundan da ciddi bir direniş var. Bundan dolayı aslında çatışmayı durdurmak, en azından zararı kesmek tarafların çıkarına olabilir. Ama Rusya da tabii böyle bir durumdan çok ciddi bir yenilgi resmiyle çıkmak istemeyebilir. Onu da göze almamız lazım. Yani şu anda hiç kimse öyle bayrağı indirip e, tabiri caizse bir Sevr Anlaşması karşı tarafla imzalama noktasına gelmeyecektir. Yani Zelenski'nin tavrını çok kestiremiyorum ama iki taraf da şunu da göstermeye çalışıyor aslında dünya kamuoyuna. Biz aslında müzakereye açığız, barışçı olan taraf biziz, karşı taraf saldırgan. Şimdi Rusya da bir yandan şunu söylemeye çalışıyor belki. Bakın biz de görüşmeye hazırız. Ee, yani İstanbul görüşme merkezi olabilir mi? Bilemiyorum. Rusya tabii Belarus'ta diretiyor ama e, açıkçası göreceğiz Zelenski'nin tavrının ne olacağını bu konuda.
Şimdi şu dakikalarda Zelenski e, Belarus vatandaşlarına Rusça sesleniyormuş. Videosunun da e, yakın bir zamanda e, onun e, deşifresini ve videosunu da yayınlayacağız.
Hı. Hı.
Esas mesele zaten esas mesaj oralarda ortaya çıkacak.
Hı.
Diyelim ki e, Zelenski dedi ki hayır biz gelmiyoruz Belarus'a, bizim heyetlerimiz Belarus'ta bu görüşmeyi yapmaz.
Hı. Hı.
Ne olur? Tekrar yani bu şu anda e, Rus heyeti bu açıklamayı yaparak bir yandan çünkü hala çatışmalar, operasyonlar devam ediyor.
Hı hı. Hı hı. Hı. Hı.
Biz artık e, buna cevap bekleyene kadar duruyoruz anlamına mı geliyor? Hayır cevabı alırsa sizin öngörünüz nedir? E, süreç nasıl işler?
Yok, bence bence şu anda askeri operasyonların durması söz konusu olmayacaktır. Bu tabii Rusya bir yandan diplom yani savaş her zaman söylenir. E, diplomasinin başka araçlarla devamıdır. Çok klasik klasik Clausewitz'in söylemidir. E, yani aslında bir takım şiddet unsurları kullanarak karşı tarafı kendi pozisyonunuza zorlamaya çalışırsınız.